Bugün senin için oldukça kritik bir konuya dalıyoruz. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği yani İSG neden hala tam olarak hak ettiği önemi görmüyor gibi. Elimizdeki kaynaklar gösteriyor ki bu basit bir ihmal değil pek.
Evet, değil. Adeta katman katman açılması gereken bayağı karmaşık bir mesele.
Bu derinlemesine incelemedeki amacımız da bu zaten, değil mi? Özellikle 2012'de çıkan o 6331 sayılı yasa var, hani temel çerçeveyi çizen.
Aynen, o önemli bir adımdı. Ona rağmen neden hala bu kadar ciddi sorunlar yaşanıyor, onu anlamaya çalışacağız.
İstatistikler biraz kafa karıştırıcı sanki. Bir yandan iyileşme var deniyor.
Var, evet. Mesela 100 bin işçideki ölümlü kaza oranında %40'ı aşan bir azalma söz konusu. Bu iyi haber tabii.
Ama madalyonun diğer yüzü pek parlak değil galiba.
Maalesef. Şöyle düşünelim, 2018-2020 arasında 2,3 milyon iş kazası olmuş ve 6800'den fazla ölüm.
İnanılmaz rakamlar.
Evet ve bu dönemde çalışan sayısı artarken kaza sıklık hızları da artmış. Yani belirli bir çalışma saatine veya çalışan sayısına düşen kaza oranı artıyor. Bu şey köklü bir soruna işaret ediyor.
Peki bu kayıtsızlık diyebileceğimiz durumun kökeninde ne var? Kaynaklar ilk olarak yasal çerçeveye işaret ediyor gibi.
Doğru. Kanun var ama uygulamada sanki bazı boşluklar var.
Uygun havalandırma gibi ifadeler mesela biraz muğlak kalıyor sanırım.
Kesinlikle. İşte bu tür belirsiz ifadeler ya da mesela yürürlüğü ertelenen yönetmelikler. Bunlar hem denetimi zorlaştırıyor.
Hem de işverende ya uymasak da bir şey olmaz algısı mı yaratıyor?
Aynen öyle. O algıyı besleyebiliyor. Ama bence burada asıl can alıcı noktalardan biri kaynakların vurguladığı ekonomik yanılgı.
Nasıl yani?
Yani İSG önlemleri çoğu zaman sadece bir maliyet kalemi olarak görülüyor işletmeler tarafından. Ekstra bir yük gibi.
Ha, anladım. Ama kaynaklar bunun tam bir buzdağı yanılgısı olduğunu söylüyor, değil mi?
Tam olarak öyle. O görünen maliyetler işte tıbbi masraflar, belki tazminatlar, işin aslında çok küçük bir kısmı.
Asıl büyük maliyetler suyun altında o zaman. Üretim kayıpları, itibar zedelenmesi, belki davalar.
Kesinlikle. Uzun süren hukuki süreçler, çalışan moralinin düşmesi, iş gücü kaybı, bunlar devasa maliyetler.
Peki ampirik olarak kanıtlanmış mı bu? Yani yatırım yapan gerçekten kazanıyor mu?
Evet. Çalışmalar net olarak gösteriyor ki İSG'ye gerçekten yatırım yapan firmalar yapmayanlara göre kaza maliyetlerini çok daha belirgin şekilde azaltıyor.
Türkiye'deki toplam maliyet tahmini ne kadar peki?
Rakamlar bayağı yüksek. Yıllık toplam maliyetin 40 milyar TL ile 162 milyar TL arasında olduğu tahmin ediliyor.
O kadar mı? Müthiş bir rakam bu.
Evet, yani kısa vadede tasarruf gibi görünen şeyin uzun vadede ne kadar pahalıya patladığını gösteriyor aslında.
Bu İSG harcamasının bir gider değil, bir yatırım olduğunu netleştiriyor. Risk yönetimi bu.
Bu ekonomik bakış açısı belki diğer sorunları da etkiliyordur. Mesela kültürel faktörler. Şu sıkça duyduğumuz kadercilik anlayışı.
Ha, evet. O da çok önemli bir katman. Kazaların sanki alın yazısı olduğu düşüncesi.
Önlem alma motivasyonunu düşürüyor o zaman.
Tam olarak onu yapıyor. Riski adeta normalleştiriyor, risk algısını düşürüyor. Hatta bazen yöneticilerin bile kazaları kader diye nitelemesi bir tür sorumluluktan kaçma mekanizması gibi işliyor.
Yani olacağı varmış deyince önlem alma gereği de azalıyor.
Aynen. Bu da tabii ki gerçek bir güvenlik kültürünün oluşmasını engelliyor. Kaçınılmaz görüyorsan neden önlemek için çabalayasın ki?
Anlıyorum. Buna bir de sistemin genelindeki diğer sorunları ekleyince tablo daha da netleşiyor sanki. Kayıt dışı istihdam mesela.
O çok büyük bir yara. 2015 verisi bile %33'ün üzerindeydi düşünün. Milyonlarca insan İSG güvencesinden tamamen mahrum.
Ve denetimler yeterli mi?
Kaynaklar genelde yetersizliğe işaret ediyor. Denetim yetersiz olunca yakalanma riski de düşük görünüyor işveren açısından.
Bu durumda güvenlikten taviz vermek tırnak içinde rasyonel bir davranışa dönüşebiliyor yani.
Maalesef ekonomik olarak böyle bir algı oluşabiliyor ne yazık ki.
Peki tüm paydaşların rolü ne bu denklemde? Sadece işveren mi sorumlu?
Hayır, tabii ki değil. Tüm paydaşların rolü var. Mesela çalışanlar. Bazen kurallara uymayabiliyorlar. Ama bu da kısmen hani yönetimin veya işverenin konuya yeterince stratejik önem vermediği algısından kaynaklanabiliyor.
Yani onlar önemsemiyorsa ben niye dikkat edeyim gibi bir düşünce mi?
Olabilir, evet, orta kademe yöneticiler de genelde arada kalıyor. Üretim baskısı bir yandan, güvenlik talepleri diğer yandan.
Üst yönetim peki? Onların tavrı ne oluyor genelde?
Üst yönetim bazen İSG'yi sadece yasal bir zorunluluk, bir formalite gibi görebiliyor. Gerekli bütçeyi ayırmayabiliyor, liderliği göstermeyebiliyor.
Nihai sorumlu işveren ama. Kaza sonrası durumlar da karışık galiba. Bildirim yükümlülüğü, tazminat riski.
Kesinlikle. Orada bir çıkar çatışması yaşanabiliyor. Bildirmek zorunda ama bir yandan da dava riski var. Bu karmaşık ilişkiler ağı işte o bahsettiğimiz somut sonuçlara yol açıyor.
Bu somut sonuçları sektör bazında da görebiliyoruz galiba. Kaynaklarda dikkat çeken bir nokta vardı.
Evet, sektörel dağılım önemli. Mesela erkeklerde en çok kaza ve ölüm nerede görülüyor? Bina inşaatında.
Kadınlarda farklı mı durum?
Farklı. Kadınlarda ise insan sağlığı hizmetleri öne çıkıyor. Hastaneler, sağlık kuruluşları.
Bu da gösteriyor ki hani herkese uyan tek bir çözüm yok, her sektöre özel bakmak lazım.
Tam da öyle. Genel geçer çözümler yetersiz kalıyor. Her sektörün, hatta her iş yerinin risk profili farklı.
Hedefe yönelik proaktif stratejiler şart.
O zaman toparlayacak olursak şöyle diyebilir miyiz? Türkiye'de İSG'nin yeterince önemsenmemesi aslında tek bir nedene bağlı değil.
Değil, kesinlikle değil. Bir sürü faktörün bir araya geldiği yapısal bir sorun bu.
Yasal düzenlemelerdeki uygulama boşlukları var.
Var. Ekonomik yanılgılar var, yani İSG'yi maliyet olarak görme eğilimi.
Kadercilik gibi kültürel faktörler işin içinde.
Evet. Ve tabii kayıt dışılık, denetim eksikliği gibi sistemik sorunlar da cabası. Bunların hepsi iç içe geçmiş durumda.
Yani sadece yasayı değiştirmekle çözülecek bir şey değil bu.
Mümkün değil. Bu derinlemesine incelemeden çıkarılacak en temel ders belki de şu. Artık tepkisel yaklaşımdan vazgeçmeliyiz. Yani kaza olduktan sonra ceza kesmek yerine
Önleyici olmak gerekiyor.
aynen proaktif, yani riskleri öngörüp kazaları olmadan önlemeye çalışan herkesin katıldığı bir güvenlik kültürüne geçmek zorundayız.
Herkesin katıldığı derken?
Yani sadece devletin ya da işverenin değil, tüm paydaşların, devlet, işveren, yöneticiler ve tabii ki çalışanların samimi katılımını ve sorumluluk üstlenmesini gerektiren köklü bir kültür değişimi bu.
Anladım. Peki tüm bunlar dinleyenler için, yani senin için ne ifade ediyor? Belki de üzerinde biraz düşünmeye değer bir soru şudur. O büyük kurumsal ve yasal değişimleri beklerken birey olarak sen kendi çalıştığın ortamdaki güvenlik kültürü algısını, beklentilerini değiştirerek bu büyük sistemik sorunun çözümüne acaba nasıl bir katkıda bulunabilirsin?